Evet, güzel bir akşamüstü. Atları arpaladım, yemledim, tımar ettim. Saltanatı az önce tımar ettim. Melek'ten arpa almaya gittim, geldim. Saltanat, bak hele. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Saltanat. Yani 10-15 dakikanın içerisinde, evet. Bakın. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bunu sıçan yaptı diyorlar. Yani bu sıçan herhalde büyük bir yerden ders almış. Bakın bildiğiniz balık sırtı yapmış. <laughs> Çok farklı bir çalışma gerçekten. Yani tebrik ediyorum. Bakın 15 dakika önce ben bunları taradım. Bakın bunlar taranmış 15 dakika önce. Bakın yumuşacık. Evet. He Saltanat. Ters. Aslanım korktun mu? Dur okuyayım sana. He okuyayım okuyayım oğlum okuyayım. Dur. Dur okuyayım okuyayım. Okuyayım oğlum sana. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet, biz bilmesek de görmesek de bu tarz canlılar dolaşıyor, varlar. Çünkü insü cin alemi dünya insanların olduğu gibi isimlerini anmak istemiyorum. Onlar da buralarda belki de atın tam <laughs> sırtında. <laughs> Yapıştırdım oğlum. <laughs> Refleks, refleks. Oh ye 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 aslanım ye. Ben de cin olsam gelir senin üstüne binerem oğlum, hep kara gözlü. <laughs> Seni bırakıp da kuruğun sırtına mı bineceğim? He kuruk. Yok yok.